Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte aslında daha demin bir dakika önce falan video çektim. Yayınlanmıştır. Neyse. Konumuz bu değil. Türkiye'de olmayan abur cuburlardan birini deniyoruz. Bu Alman çikolatası bu arada. Hemen bunu deneyelim. Açamadım. Neden açılmıyor bu? Bak yine aynı şeyi yaptım. Kapıyı kapamadım arkadaşlar. Her videomda unutuyorum ya kapımı kapamayı. Böyle. Bunu ben böyle içe bastırarak açmayı düşündüm. Açılmıyor çünkü şöyle. Aa, kırdım sanırım içindekileri. Ay, kutusunu da bayıldım ben. Bunu kalemlik yaparım. Böyle kocaman bir pakette. Açalım hemen. Arkadaşlar aslına bakarsanız bildiğiniz çubuk, hani biskolatalar var ya, biskolatalar. Aslında bildiğiniz çubuk kraker ve biskolataya benziyor. Aa, donmuş bu. Neden donmuş? Deneyemiyorum arkadaşlar. Donmuş. Ama ben pes eder miyim? Hayır. Donmuş bir şekilde çıktı. Aha. Böyle beyaz çikolata var etrafında böyle. Güzel. Adı da bu. Bayıldım. Tam benim damak zevkime uyuyor. Almanya'ya giderseniz alabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.